Merhaba, Günışığı Kitaplığı'nın YouTube kanalındaki Okuma Hallerimiz ve Kitap Sohbetleri köşemde birlikteyiz. Anlatma, paylaşma inadımı katmerleyen ilginiz, yüreklendiren yorumlarınız için teşekkür ederim. Bu haftaki konumuz büyüklerle tartışmayı en sevdiklerimden. Klasikler, masallar, daha neler? Çocukların, gençlerin okuma yelpazesinde mutlaka bulunması gerektiği düşünülen iki grup. Klasikler ve masallar. İki yanlış anlama, iki yanılsama konusu. Neden böyle diyorum açıklayayım efendim. Çocuklarının, öğrencilerinin edebiyat kitapları ile buluşmasını önemseyen büyüklerin bol bol sarf ettiği bir cümle vardır. Ben senin yaşındayken klasiklerin hepsini okumuştum. Aslında genç arkadaşlarımdan da duyuyorum bu serzenişi ama tam tersi nedenlerle. Sanırım konu her ne olursa olsun gençleri asıl çıldırtan büyüklerin lafa ben senin yaşındayken diye başlaması. Sanki sadece son 5-10 yılda dünyada, hayatlarımızda acayip hızlı değişimler geçirmemiş gibi. Sanki üstün teknolojiler gündelik yaşamlarımızı ele geçirmemiş gibi. Küresel bir paylaşım ve tüketme çılgınlığı içinde oradan oraya savrulmuyormuşuz gibi. Benim çocukluğum 1960'lı yıllarda geçti. O yıllarda İstanbul'un bir yanı deniz, bir yanı meyve bahçesiydi. Kentin bütün sahillerinden denize girilirdi. Bahçeler meyve ağaçlarından yıkılırdı. Çoğu semtin sakini eriye duta para vermez, dalından toplar yerdi. Nüfus anca milyonu görmüş, henüz trafik de, uzaklıklar da kimsenin hayatını kabusa çevirmemişti. Konu komşu çocukları bahçelerde ya da sokakta hep birlikte oynar, en yakın okula birlikte giderdik. Mahalleli birbirini tanırdı. Dondurma arabaları, Migros kamyonları, omuz askılı yoğurtçular, yatağa yorganı atan hallaçlar, sokağın tadı tuzuydu. Yazlık sinemalar, sandal kiralayıp kürek çekmeler, balkon sefaları, sokakta hal hatır sormalar. Bugün kent yaşamımızda bu renklerin hiçbiri yok. İşin fenası yerlerine de hiçbir şey koyamadık. Ama yanlış anlaşılmasın, beylik hayıflanmaları uğruna sayıp dökmedim bunları. Benim kuşağımla sonraki kuşakların yaşadıkları arasındaki devasa uçurumu bir nebze hatırlatmak istedim sadece. 2000'li yıllarda dijital iletişim, dijital olanaklar yaşamlarımıza öyle bir girdi ki her şey son sürat değişti. Bu değişimin içine doğan çocukların geçmişin yavaş, sakin, huzurlu yaşamını hayal etmesi bile pek mümkün değil. Bazen anlatmayı deniyoruz. Nasıl yani? Telefon yazdırıp beklemek de neyin nesi deyip kopmuyorlar mı?
Bugün çoğu yetişkin çocuklarının ekran bağımlısı olduğundan yakınıyor. Hele onların dijital oyunların başında saatler geçirmesine pek kızıyor. Benim sokakta, bağda, bahçede oynadığım nice oyunu oynama şansını çoktan elinden alıverdiğimiz yeni kuşakların ne yapmasını bekliyoruz acaba? Eğer gerçekten bir bağımlılık söz konusuysa bunun mimarları da yetişkinler değil mi? Dünyamız varoluşunun en baş döndürücü teknolojik evrimini geçirirken çocuklarını çarpık kentlere, trafik cehennemine, yetersiz eğitim politikalarına, savaşın ve şiddetin karanlığına mahkum edenler yetişkinler değil mi? Sahilde, araçta, alışveriş merkezinde, arkadaş buluşmasında aman biraz rahat dursun, baş ağrıtmasın diye çocukların eline dijital oyuncakları tutuşturanlar yetişkinler değil mi? Akıllı telefonlar, tabletler sayesinde birkaç dokunuşla tüm dünyaya, her konuya, hatta her insana anında erişebilmeyi sadece kendimize ait bir hak olarak mı görüyoruz acaba? Gülerim halimize. Atalan Üsküdar'ı geçti. 12 yaş üstü gençler dünyanın kapılarını çoktan açtı. Tutabilen aşk olsun. Çocukların zamanı hızlandıkça zeka, algı, düşünme becerileri de kat be kat gelişiyor. Çoklu zeka bize hala ütopya gelebilir ama onların gündelik yaşamı oldu bile. Hal böyleyken gençlere hiç düşünmeden sarf ediliveren, ben senin yaşındayken klasikleri okurdum gibi lafların üzerlerindeki bunaltan etkisini tahmin etmek pek güç değil. Biraz gözümüzü açmak, biraz empati yeterli. Çocuk ve gençlik edebiyatımız son 20-25 yılda serpildi, nitelik kazandı. Artık bu alanda da ülkemizden ve dünyadan yayımlanan çağdaş eserlerle görkemli bir kitaplık kuruldu. Çağdaş edebiyat neden önemli? Çocuk yaşadığı dünyanın meselelerini, ülke gerçeklerini, kimlik sorunlarını, arayışlarını, çıkmazlarını çağının dinamizmiyle, kendi sesiyle işleyen eserlere ihtiyaç duyuyor. Gelecek hayallerini besleyen, önüne yepyeni düşünsel özgürlükler seren, yaşam deneyimini zenginleştiren, kendinden daha ileride kitaplar. Yetişkinlerin önerdiği klasikler ise başka bir çağa ait. Çağdaş edebiyatı izlemeyen, okumadığı için bilmeyen yetişkinler anca geçmişte okumayı denedikleri ve içeriğinden sözde emin oldukları klasikleri temcit pilavı gibi çocukların önüne koyup duruyor. Kitap okunacaksa klasikler var işte, onları okusunlar diyenler sadece aileler değil. Eğitim Bakanlığı, öğretmenler, kütüphaneciler, büyük çoğunluk bu demode kabule tutunuyor.
Günümüz gençlerine birçok yönden dokunmayı başaran çağdaş edebiyatın karşısına yavaş ve romantik klasikleri koymak iki ciddi kazaya neden oluyor. Birincisi, gençlerin okuma heveslerini tırpanlıyor, okur olma şanslarını engelliyoruz. İki, çok önemli, çok değerli edebiyat eserleri olan klasiklere haksızlık ediyoruz. Peki ama klasikleri hiç okumayacak mı bu çocuklar diyebilirsiniz. Elbette okuyacaklar, okumalılar. Ama biraz sonra. Klasiklerin okunma ve en yüksek nitelikte algılanma yaşı biraz büyüdü. Çocuklukta ve ilk gençlikte çağdaş edebiyat eserleri sayesinde okuma, algılama becerisi coşanlar 17-18 yaşlarından itibaren klasikleri çok daha başarılı okuyor, daha olgun çıkarsamalar yapabiliyorlar, inanın. Yaş gruplarının değişen dinamiklerini görmezden gelmek işe yaramıyor. Klasikleri okumaya zorlanan çoğu ergen zorla yaptığı her şey gibi bu kitaplardan da nefret ediyor. Oysa edebiyat nefret edilmeyi hiç hak etmiyor. Edebiyat klasiklerini çocuklarımızın gözünde birer umacıya çeviren yaklaşımları hızla terk etmekte büyük yarar var. Ya masallar? Üzerine titrediğimiz küçüklerimize okul öncesinde okumaya başladığımız, ilkokulda en çok ellerine tutuşturduğumuz masal kitaplarında durum ne? Masallar sözlü edebiyat geleneğinin en özgün varlıklarından. Anadolu topraklarında yaşamış yüzlerce kadim kültürün dilinden, yaşamından süzülen değerli öyküler. Çok çok eskiden gezgin ozanlar, masal anlatıcıları kent meydanlarında, köylerin çeşme başında ya da akşam ateşi çevresinde toplanan kalabalığa dağarcıklarındaki öyküleri anlatırlarmış. Bu ozanlar çaldıkları bir sazın, belki bir liranın ezgileriyle, bir davulun ritmiyle öykülerini daha da etkili, unutulmaz kılarlarmış. Çoğu şarkı biçiminde anlatılan bu öyküler dilden dile, kulaktan kulağa taşınmış, zaman içinde olağan bir değişim geçirerek günümüze kadar gelmiş. İşte bu köklü geleneğin sonucunda kültür tarihinin bilinmeyen sanatçılarının dilinden bize kadar ulaşan masallar bugün özgün birer edebiyat türü olarak baş tacımız. Ne ki masallar çocuklar için dillendirilmiş metinler değil. Ozanların anlattığı öyküleri dinlemek için toplananlar asıl yetişkinler.
Elbette çoluk çocuk da yanlarında, büyük küçük hep birlikteler. Küçükler ozanları merakla dinlerken büyüklerinin eteğinde, sırtında, kucağındadır. Öykülerdeki bir karakterden, bir olaydan ya da kötülükten korktuğunda büyüğüne sarılır, güvendiğine sığınır. Çocuk öykünün korkulacak bir şey olmadığını birlikte dinleme deneyimiyle öğrenir. Toplumların bu doğal ortamları yok olduğunda, aile yaşamları da, okul sistemi de değiştikçe masalları sözlü geleneğinden koparıp basılı kitaplar haline getirmek durumunda kaldık. Yüzlerce yılı kat edip günümüze katılan masalları yazılı hale getirmek hiç kolay bir iş değildi. Hele masalların çocuk kitabı olarak yayınlanması işi apayrı bir yaratıcı yazarlığı ve uzman editörlüğü zorunlu kılar. Ne yazık ki ülkemizde böyle olumlu örneklerin sayısı çok azdır. Bütün bunları bilmeden sadece kapağında masal yazıyor diye bir kitabı çocuğa okutmak ters tepebilir. Çocuğunun elindeki bir masal kitabında anlatılan vahşetin farkına varan bir ebeveyn, ben korkuyor okuyamıyorum, küçücük çocuğum nasıl okusun bunları diye feryat edebilir. Evet, farklı yaş gruplarının okuma ihtiyaçları gözetilmeden kitaplaşmış masallar ne yazık ki körpe zihinleri örseleyebilir. Dolayısıyla yayın evi takibi bu konuda da kolaylayıcı olur. Bir de Avrupalı masallar var. Hani Kül Kedisi, Pamuk Prenses, Rapunzel gibi. Onları da anmadan edemeyeceğim. Bu grup masalların zaman içindeki dönüşümü ne yazık ki hiç tekin değil. Güzel ama aptal prenseslerin yakışıklı kurtarıcılarını beklediği bu masallardaki ayrımcılık dozu beni çileden çıkarıyor. Sosyal eşitliğin, kadın özgürlüklerinin, çocuk haklarının tehdit altında olduğu, her türlü nefret söylemiyle her an yüz yüze bırakıldığımız günümüzde çocuklara bu anlamsız rol modellerin dayatılması zalimlik. Mutlu sonların illaki güzelliğe ve güç gösterisine bağlanması ise ayrı bir zafiyet. Siz siz olun, her gördüğünüz masal kitabını okunabilir sanmayın. Mümkünse küçüklerinizle birlikte okumayı deneyin. Her ilk ortaokul, lise öğrencisinin klasikleri okuması gerektiği önyargınızı silip atın. Nitelikli çağdaş edebiyat kitaplarıyla çıktıkları okurluk yolunda zamanı geldiğinde onların da klasikleri zevkle okuyabileceğine güvenin. Haftaya başka bir okuma hallerimiz ve kitap sohbetlerinde buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın.